on sekizinci yüzyılın önemli idealist düşünürlerinden biri olan varolmak algılanmış olmaktır ilkesiyle bilinen Berkeley genellikle dış dünyanın varlığını reddetmekle itham edilmiştir. Oysa onun eserleri dikkatle incelendiğinde durumun hiç de öyle olmadığı anlaşılır. Berkeley yanlış anlaşılan, hatta tam olarak anlaşılamayan filozofların başında gelir. Önce kendisine yöneltilen eleştirilerin birkaçına bakalım. Şimdi sözü Berkeley'e verelim. Duyuyla ya da düşünerek kavrayabileceğimiz hiçbir şeyin varoluşuna karşı bir tartışma yapmıyorum. Gözlerimle gördüğüm, ellerimle dokunduğum şeylerin var olduklarından, gerçekten var olduklarından en küçük bir şüphem bile yok. Var olduğunu yadsıdığımız tek şey filozofların madde ya da cisimsel töz dedikleri şeydir. Berkeley, materyalizmi reddedip onun dayanaklarını ortadan kaldırmaya çalışırken dış dünyanın varlığından şüphe etmiyor. Ona göre dış dünya vardır. Fakat bu dış dünyanın ardında maddi bir gerçeklik olarak var olan maddi cevher yoktur. Elbette bunların hepsi var. Altını çizerek bir kez daha yineleyelim. Berkeley dış dünyayı inkar etmiyor. Sadece arkasında maddi bir cevher olmadığını söylüyor. İnsanların çoğunluğunu benim görüşlerimden soğutan bir şey varsa o da benim duyulur şeylerin gerçekliğini inkar ettiğime dair bir yanlış anlamadır. Ben kendi varlığımın olduğu kadar cisimlerin ya da duyularımla algıladığım şeylerin varlığından da kesinlikle eminim. Şu elmaya bakalım. Sertliğini hissedebiliyorum. Rengi kırmızı ki yeşil de olabilirdi. Yuvarlak. Tadına baktım. Bu seferki ekşi değil de tatlıydı. Kokusu da hoş. Görüldüğü üzere elmanın varlığı onun algılanmış olmasıdır. Bu niteliklerinden ayrı olarak elmanın hiçbir varlığı yoktur. Elma algıladığımız niteliklerin bütünüdür. Bir elmayı onun algılanabilir nitelikleri olmadan nasıl var olduğunu iddia edebiliriz? Bu elmanın ardında algılanamayan ancak elmayı elma yapan bir maddi töz olabilir mi? Berkeley için elbette olamaz. Berkeley'e göre bir şey varsa kesinlikle onu algılayan bir zihin de vardır. Zihnin algısı dışında bir varoluş düşünülemez. Algılananın dışında bir nesneler dünyasının varlığından söz etmek mümkün değildir. Bir şeyin varlığı bir zihin tarafından düşünülmesine ve idrak edilmesine bağlıdır ve algıların dışında olan herhangi bir şey düşünülemez. O halde algılanamayan bir şeyin varlığından söz edilemez.
Bir örnekle burayı daha da anlaşılır hale getirmeye çalışalım. Bu örnekte Locke ile Berkeley'i beraber okuyacağız. Bu bir muz. Kokusunu, rengini, tadını, sertliğini, yani duyularımızla ulaştığımız izlenimleri birer birer kaldıralım. Geriye ne kalır? Berkeley için geriye hiçbir şey kalmaz ama Locke için kalır. Locke'a göre renk, koku, tat ve ses gibi şeyler ikincil niteliklerdir. Duyu yoluyla bilinebilir ve kişiden kişiye değişebilir. Birincil nitelikler ise, yani muzun kendiliğinden sahip olduğu nitelikler biz olmasak da vardır. Örneğin muz yer kaplar ve bir kütlesi şekli vardır. Zihnimizden bağımsız olarak vardır. Ve algıladığımız bu ikincil niteliklerin taşıyıcısı bilinemeyen töz var olmaya devam edecektir. İşte Berkeley varlıkların algılanabilir niteliklerinin ötesinde hiçbir şey kalmaz derken tam olarak bu fikri eleştirir. Berkeley'e göre birincil ve ikincil nitelikler birbirinden ayrılamaz. Locke, algılayan zihinden bağımsız olarak bir dış dünyanın varlığını kabul ederken Berkeley bunu kabul etmez. Berkeley'in felsefesinde dış dünyanın algıdan bağımsız bir varlığı yoktur. Burada ayrıma gitmemesi oldukça önemlidir. Zihnin dışında bir şey var oluyor ise buna maddi cevher dayanak olabilir ki bu durum Berkeley için kabul edilmezdir. Çünkü Locke'daki cevher kavramı doğrudan algılanabilen değildir. Tözün kavranabilmesi için niteliklerin algılanması gerekir. Bir şey algılanabilir değil ise onun var olduğu şüphelidir. Duyu nesneleri yalnızca algılanırken vardır. O halde ağaçlar bahçede, sandalyeler oturma odasında ancak çevrede onları algılayacak birisi olduğu sürece vardırlar. Gözlerimi kapattığımda odadaki bütün eşyalar hiçe indirgenir. Yeniden yaratılmaları içinse gözlerimi açmam yeter. Aslında bu alıntı videomuzun başındaki Berkeley'e yönelik eleştirilere zemin hazırlıyor. Çünkü tek benci bir tavır sergilediğini görüyoruz. Özellikle son cümle ile birlikte. Ancak var olmak algılıyor ve algılanıyor olmaktır sözüyle Berkeley, nesnelerin algı alanımızın dışına çıktığında artık var olmadıklarını söylemek istemez elbette. Ben sınıfta öğrencilerimi algılıyorum. Onlar var ama sınıftan çıktığım zaman öğrenciler var olmaya devam edecektir kesinlikle. Madem varlıklar ancak algılandıklarında var, algılanmadıklarında yok iseler, nasıl devamlı varlık göstermektedirler? Berkeley'in felsefesinde bunun cevabı son derece açık ve nettir. Ben her nesneyi her an algılayamasam da onları kesintisiz olarak algılayan sonsuz bir algılayıcı vardır. Tanrı algılamasında hiçbir kesinti olmayan algılayıcılar algılayıcısıdır. İşte bu nedenle varlıklar vardır ve varlıklarını sürekli olarak devam ettirmektedirler. Duyu nesnelerinin algılanmaksızın var olamayacak idealardan başka şeyler olmadıklarını ileri sürdüğümüz doğru. Ancak buradan yalnızca bizim tarafımızdan algılandıkları sürece var oldukları, başka zaman hiç var olmadıkları sonucuna varamayız. Çünkü biz algılamıyorsak da onları algılayan başka bir tin olabilir.
Cisimlerin zihin olmaksızın var olduklarından söz ettiğim yerlerde şu ya da bu zihin değil de olabilecek bütün zihinleri düşündüğüm anlaşılmalıdır. Sonuç olarak Berkeley felsefesinde ben öldükten sonra da bu kedi var olmaya devam edecektir. Çünkü ben olmasam bile başkası tarafından algılanmaya devam eder. Diyelim ki büyük bir salgında insanlık yok oldu. Bu minik kedicik var olmaya devam eder. Çünkü o Tanrı'nın ya da başka zihinlerin algısında var olacaktır. Var olmak algılanmış olmaktır demek, ben yoksam dünya yoktur anlamına gelmez. Yani Berkeley'e solipsist demek onun felsefesini kavrayamamış olmaktır. Berkeley için mutlak gerçeklik maddi değil idealdir. Var olan bu gerçeklik ise Tanrı'ya dayanır.